Hazreti Peygamber'in örnek ahlakını yansıtan güzel yaklaşımlarından her gün birinin liderlik psikolojisi açısından değerlendirileceği programı kaçırmayın. Doktor Muhammed Alpkent'in soruları ve Profesör Doktor Nevzat Tarhan'ın yorumlarıyla Zirve Lider Hazreti Peygamber programı Ramazan boyunca her gün iftar öncesi, sahur öncesi ve teravih sonrası kuşaklarında Dost T V'de.
Evet.
Kıymetli hocam, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da çok kuvvetli ilkeler görüyoruz.
Hmm.
Ve onun bu ilkeli duruşu durumdan duruma, şartların değişmesine göre de değişmiyordu. Bu prensipli hal, bu ilkelilik, bunu nasıl yorumlarsınız bir lideri tahlil ederken?
Tabii. Peki, peki bir lider, liderlik, e, lider davranışında ilkelilik önemli kriterlerden birisidir. Yani kişinin e, ilkeleri var mı yok mu? Yani ilkesi olmayan kişi her masada farklı konuşur, her şartta farklı davranır. Yani böyle fırıldak denilen kişiliklerdir. Bu kişiler ilk anda dediklerini yaparlar ama orta uzun vadede kaybederler. Çünkü en önemli sermaye güven sermayesidir liderlikte. Yani liderliğin gücünü oluşturan en önemli güç böyle yumuşak güç olarak bilinen, soft power olarak denilen güven gücüdür. Güven gücü yüksek olan lider en güçlü liderdir. Onun için liderlik diyagramı var böyle. Çember şeklinde. Liderlik diyagramının ortasında en önemli şey güvenirliktir. Yani bu merkezde yani hup hup vardır yani, yani tekerleğin döndüğü çekirdek vardır.
Merkez değer. Hı hı. Hı hı.
O o onun üzerine döndüğü şey güvendir. Güven varsa liderlik vardır. Güven yoksa liderlik gitmez. Peki efendim derler. Gücüyle korku yönetimidir onun adı. Korkuya dayalı yönetimdir. Güç gittiği zaman yapayalnız kalır o kişiler.
Hı hı.
Ama güvene dayalı yönetim olursa eğer, güvene dayalı yönetim sevgi sevgi varsa korku azalıyor, güven artıyor. Eğer sevgi yoksa korku artıyor, korkuyla yönetim oluyor ve o yönetim çok hata yaptırır aynı zamanda. Yani onun için en en önemli yönetim, yöneticiliğin en önemli sermayesi nedir dersek güven sermayesidir. Hatta Covey diye araştırmacı bin dokuz yüz doksanlı yıllarda bir araştırma yapıyor. elli dört bin kişi üzerinde. Bu liderlikte güvenilirlik araştırması. Birinci sıraya ne koyuyor? Lider, liderinizde ne ararsınız diye soruyor elli dört bin kişi. Birinci sırada güvenilir liderde dürüstlük ararız diyorlar.
Hı hı.
Dürüstlük ararız. Yani dürüst olması liderde bir ilkedir mesela. Dürüstlük bir ilkedir.
Evet.
Yalan söylememek vardır orada. Dürüstlük bir ilkedir. Daha sonra şeyden e, Şartlara göre fikirlerini değiştirmemek, fikirlerini bak. Hükümler zamanına göre hükümler değişebilir. Mecellenin kuralıdır. Ama zamana göre değil, şartlara göre değişip değişmemesi önemli. Mesela nasıl yüz sene önceki giydiğimiz elbiseyi giymiyoruz. Onun gibi.
Hı hı.
Zamana göre o normal geleneksel hükümler değişmiş. Bunun gibi değişebilir ama şartlara göre değişme demek kişinin dün dün bugündür, dün dündür, bugün bugündür diyerek bugün menfaatim böyle, ya menfaatime göre ben hareket ediyorum tarzındaki bir e, ilkesizlik vardır burada. Peygamber hayatında bunu görmüyoruz zaten. Hatta ona biliyorsunuz sen Mekke emiri ol diyorlar. Davandan vazgeç, Mekke emiri ol. Yani bunu şey Mekke emiri ol o zaman şey Ebu Süfyan. Yani sana verelim, istediğin kişiyle evlen, istediğin gücü verelim sana, davandan vazgeç diyorlar. O şimdi eğer siyaset, siyasi düşünseydi, taktik ve stratejik düşünseydi, ya ben bu, burayı el, emirliği alayım, her ele geçireyim buradaki teşkilatı, kadroyu, ondan sonra herkes Müslüman olacak dersem yaparım derdi. Yukarıdan aşağı yaparım derdi. Bu belki de yapardı. Yapardı ama ondan sonra vefat edince biterdi din. Çünkü aldatmış oluyordu insanı. Ama Hazreti Peygamber öyle yapmamış. Demiş ben e, e, makam peşinde koşmadım, zora, zora talip olmuş. Çünkü gönüller üzerinde inşa edilmesi lazım dinin. Bir, bir de davanın medeniyet olması için insanların inanması lazım ona.
Evet.
İnanırsa, gönüllü itaat olursa orada e, o artık nesillere devam eder. Yaşadıktan sonra da devam eden bir, vefatından sonra da devam eden bir e, davranış kalıpları olur. Liderliği mesela Peygamberin liderliği devam ediyor hala. Değil mi? dört bin bin beş yüz sene geçmiş devam ediyor liderliği. Niye? İşte şeyden yani insanlar sever, aklına gelince insanlar severek tabi olmuşlar ona.
Çünkü prensipleri yaşıyor.
Prensipleri yaşıyor. Sözünde duruyor, yalan söylemiyor ve, ve şeylere, prensipleri belli. Şimdi o ilkeler de şöyle bir şey. Trafikte giderken trafik işaretleri gibidir. Yani trafik işaretleri iyi yöne veya kötü yöne gidip gitmeyeceğini gösterir. Bir insan hayatında ilkeler varsa bu insan yalan söylemez. Bu insan beni aldatmaz. Bu insanın eminlik vasfı mesela. Daha peygamber olmadan önce en büyük vasfı eminlik vasfıdır. Hatta ya hicrete gidiyor, gene ona emanet etmişler. Düşün, hicrete gidiyor yani oradaki insanlara kaçıyor onlardan, gene mallar ona onda emanet kalıyor. Biliyor, aldatmayacağını biliyor insanlar. Böyle bir ilkelilik üzerine dünyevi menfaatlerin gücü, dünyevi güçler tesirsiz kalıyor. Ama orta uzun vadede. Kısa vadede çile çektiriyor tabii. İlkeli olan kişileri ilkesiz kişiler anlayamaz.
Bu nedenle Hazreti Peygamber hayatındaki en önemli ilke, ilkesi ilkeliliktir.
Evet.
İlkeli, ilkelere uymasıdır. O dürüstlüğü, işte sözünde durması ve şeyle ilgili eminlik vasfıdır. Güven uyandıracak prensiplerinin olması onun zaten bütün insanlardaki en büyük örnek şahsiyet olmasını sağlamıştır. Bu özellik, emin vasfı. Yani onun en büyük vasfı nedir deseniz, emin ve adil olmasıdır. Bu vasıflar, yani bu vasıflarla oluşturduğu bir model, örneklik, rol olması onu insanların en değerlisi yapmıştır.